Lan Ebo.
Ebo mu? Benziyor muyum?
Aynısısın oğlum, o zannettim.
O zaman ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyoruz? Bugün Ebo gibi giyinip Ebo'nun yanına gidiyoruz.
Evet yapalım.
Tamam, yapıyorum. Şimdi Ebo neler giymiş bakalım. Hemen. Pantolon giymiş. Aynı pantolon bende var. Bunu aldım. Ondan sonra bir tane de hırka. Aynısını. Bunu da alalım. Tişörtümüz zaten bu. Şapkayı da A V M'den alırız. Gözlüğü de ondan aldık mı işlemimiz biter. Evet arkadaşlar, şu an Cadde elli dörde geldik. Cadde elli dördün hemen karşı tarafı e, Serdivan A V M ve Ebo oraya gelecek. Şimdi de Ebo'nun yanına doğru gidiyoruz. Bir tek gözlüğümüz eksik. Onu da Ebo'dan çarpmaya çalışacağız işte. Ebo'nun gözlüğünü almaya çalışacağım.
Diyorsun.
Bakalım Serdivan A V M'deki insanlar e, nasıl bir tepki verecek? Ebo'ya benziyor muyuz, benzemiyor muyuz? Hani
Ebo'nun yerine sen çıkma da sonrasında ama. <laughs> De gel benim dublörüm ol.
<laughs> yani
<laughs> Sonra sen de de ki sen benim filmimde dublör değil figüran bile olur.
Diyorsun.
oğlum o kadar deme lan. Ben ben demiyorum arkadaşlar. <laughs> Benim birader diyor. Şimdi ee, Serdivan A V M'ye gittiğimiz zaman hani herkes böyle Ebo'yu benzetiyor. Kamera karşısında mı benzetiyorsunuz veyahut da ee, şeyde mi? Kalabalık ortamda benzeten olacak mı? Şu an hem onu deneyeceğiz hem de Ebo'yla buluşacağız. Amacımız bu.
Yani nasıl bir kep alacak?
Ya her herkesin hayalini de gerçekleştirelim. Kendi hayalimi de gerçekleştireyim.
Önümüz açık olsun diyorsun.
Herkes herkes be, beğeni ve like atabilir yani mesela. Veyahut da abone de olabilir.
Ha?
Hani bu benim için çok iyi bir şey.
Önümüz açık olsun diyorsun ha?
Yani tabii ki de her zaman önümüz açık olsun. Biz iliklemeyiz.
Sürekli engellemek. <laughs>
Hep telif atılıyorlar ya. Hep hani beni e, Ebo'ya benzediğim için hesaplarım kapatılıyor. O yüzden YouTube'a başladım. Artık benim hesabım kapatılmayacak. YouTube platformunda ben de olacağım. Bu kadar.
Kimsiniz lan?
Ben Sinan Can. İbrahim Tilaver değil. Hiçbir zaman pes etmek yok. Serdivan A V M çek. Arkadaşlar Ebo buraya gelecek. Buraya geldiği zaman onu tutacağım. Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Yanlış anlamayın. Ebo'yu tekrar arıyorum. Aradım, yazdım, cevap vermedi. Tekrar arıyorum. Hala çalıyor. Ebo'nun Ebo'nun arkadaşlar kocaman bir tane şeyini almışlar. Bu kadar falan. Komple yaptırmışlar kızlar. Onu götürmüşler A V M'de. Onu da çekeceğim. Onu da videosunu çekeceğim. Çakalı da bulacağım. Gerekirse Atin numarasını da bulayım. Oğlum bak bir çok açıyorsun. Bak bir bu kadardı.
Oğlum minicik
Şu kadar da al. Bak şu anda da çok açtın. Minicik değil. Senin, senin elin ayarın yok.
hayal.
Bir dur.
En, en, en yapıp durma orada.
La ayarlayabilsem ayarlayacağım.
Bak, aha bu. İstediğim şu yani, bak aha. Şu an ne sıkıyor ne bir şey.
İyi.
Şimdi benzedim mi Ebo'ya, bir dakika. Onun videosunu göstereyim. Çakal'la beraber. Bakın. Benzemiş miyim? Sen benim kardeşimsin. Mal gibi bakıyorsun sadece amına koyayım. Tamam hadi.
Al
Ama görüyorsan Serdoğan A V M'de ben de varım. Beni bul yazdım.
Sen kimsin köpek?
Ne demek ben kimim? Elbet bir gün büyüyecek insanım. Elbet bir gün benle aynı platforma gelecek bir insanım. Pes etmezsen gelirsin. Oğlum biri yazdı lan.
Her yerde doğa dostu enerjinizi taşıyor. Rahat, hızlı, güvenilir elektrikli araç şarj istasyonlarımızla çok yakında Türkiye'nin dört bir yanında çıktığınız her yolda yanınızda olacak.
Var mı başka? Gel. O öyle diyorlar.
R H G Enerji Teknoloji. Hayata enerjimiz var. Böyle huzurumuz, ayran ayran
Bu kırılırken kusura bakma.
yalnızca İstikbal'de olur. Tarz dediğin böyle olur. Her detayında estetik ve her detayında göz alıcı zarafet yalnızca İstikbal'de olur. Tarz dediğin böyle olur. Modern dokunuşu, kalplere dokunan en güzel yalnızca İstikbal'de olur.
Ebo'yu bulamadık. <laughs> Bununla idare edin artık.
Aşağı inmese miydi?
Tarz dediğin İstikbal'de olur.
Hepsinden para alayım mı? <laughs> elli T L parayı.
Şık şık, zarif, rafine tarzıyla kariyer ve çok daha fazlası İstikbal iki bin yirmi beşte olsun.
Var mı? E, Ebo zannediyor. <laughs> Tamam mı? Harbi.
Abi git çakalın yanına ben Ebo'yum de.
Kime kime bakıyorum ben? Birilerine bakıyorum ama. Tabii ki abim gel. Var mı? Var mı başka? Gel. Adamlar nerede? Geri gidecek benim. Yeter da. Var mı? Bunu göstereyim mi?
Çekiliriz. Ben Sakaryalıyım, korkmayın, buradayım.
Ebo'ya bak. Abi.
Senin mi? Eve götüreyim mi?
Abi Ebo alacak.
Söyledi mi?
E, e, izin verirse alacak onları.
Merhaba. Ne haber? Sen Ebo'nun yanında durandı değil mi? E, Ebo'yla çok uğraşmaya çalıştım.
Yolu açın, yolu açın, yolu açın. Ama oturmanız lazım abicim, böyle olmaz. Geç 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 geç.
Ha, o da beni engelledi. Benim hesaplarım kapatıldı.
Ne olacak? Görüşeceğiz mi?
Görüşeceğiz.
Şimdi bugün mü?
Ben de. Bu, bunu veremediniz mi?
Yok, imza attı. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abim. Görüşürüz abim.
Görüşürüz kanka. Görüşürüz.
Ama sen çıkmak zorundasın.
Paribu, iki bin yirmiden bu yana desteklediği otuzdan fazla kurum ve organizasyonla otuz iki milyon kişinin kültür sanata erişimine katkı sağladı.
Gel gel mecbur. <laughs> Bir ben kaldım.
Omuzuma alayım mı seni? <laughs> Aşağı in daha asansörle.
Arkadaşlar, Ebo ile Çakal'ın konseri ve Ebo'ya benzettikleri.
Aynen, Ebo'ya benzetildiğim için şu an belki yüz elli kişi benimle fotoğraf çekildi. Bunun devamını isterseniz Ebo'yla görüşemedik. Çünkü Cesur vardı yanında. E, burnuma sokma. Cesur vardı yanında. Cesur olduğu için yanında tuttu.
Gel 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 gel. Gittiler mi? Niye gidiyor? Bilmiyorum ki diye.
Abi. Abi.
Normalle çekinelim. Gel senle çekelim.
Gel.
Çakma Ebo'yla.
Gel. Gel. Kendi davranıyor. Havuza düşmüş lan Ebo.
Ne zaman?
Bugün.
Ha, o yüzden mi değiştirmiş?
He. O yüzden siyah giymiş.
Havuzu nereden buldu da düştü oğlum?
Ha? Ben de bilmiyorum ki.
Limuzinle geldi herhalde.
Şeyle gel. Hayır hayır.
Çıkıyoruz mu, ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ki.
Çıkalım ya.
Çok kalabalık olduğu için orada videoyu bitiremedik. Ee, o yüzden dışarı çıkmak zorunda kaldık. Herkes fotoğraf çekilmek istiyor. Biz de burada e, videoyu sonlandıralım. Ee, beğeni ve like atıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir de yorum atsınlar değil mi?
Aslında Instagram'lardan takip ol.
Aynen. Instagram'dan da Sinan Can.